Merhaba arkadaşlar, umarım iyisiniz. Bugünkü konumuz doğa ve anlam. Doğa ve anlam ya da doğanın diyalektiği, bu başlık yalnızca bir felsefi tartışmayı değil, aynı zamanda insanın kendini ve evreni nasıl kavradığını sorgulayan köklü bir meseleyi gündeme getirdiğini düşünüyorum. Bu konuda Önder Abdullah Öcalan şöyle değerlendiriyor: Anlam yalnızca bireysel bir iç deneyim değil, karakteristik olarak toplumsal ve ortaklaştırıcı bir ilişki olarak ifade ediyor. Yani anlam bir şeyin anlamıdır. Başka bir deyişle varlıktan bağımsız bir anlamdan söz edilemez olduğunu bize hatırlatıyor. Peki anlam nasıl oluşur? İnsan doğayı dinleyerek anlam gücünü geliştirir. Bu yüzden ilk öğrenme biçimi mimatiktir. Yani taklitle öğrenilir. Tıpkı hayvanların doğaya kulak vererek içgüdüyle hareket etmesi gibi. Ancak insan doğayı sadece taklit etmez. Onu dinleyerek dönüştürür. Ona anlam katar diyor Önder Abdullah Öcalan. Aynı zamanda Önder Abdullah Öcalan'a göre tarih boyunca bu doğayı dinleme, doğadan öğrenme yeteneğimizin giderek körleştiğini bize söylüyor. Çünkü simgesel dil ve analitik zihin geliştikçe insan doğayı kendi kavramlarıyla tanımlamaya başladığını, bu da doğaya yabancılaşmanın temelini oluşturduğundan söz ediyor. Bunu da haliyle kapitalist moderniteyle birlikte bu yabancılaşma en uç noktasına ulaştığını görüyoruz. Açıkçası her çağın kendi hakim düşüncesi olduğunu ve bu düşünce o çağın hakikati olarak kabul edilir. Mesela mitik dönemde hayal gücüyle oluşturulan anlatılar hakikatin ta kendisi oluyor. Aslında bu dönemin milyonlarca yıl sürdüğü ve büyük ölçüde klan ve kabile toplumu olarak tezahür ettiğini görebiliyoruz. Mimetik ve mitik düşüncelerine dairse Önder Abdullah Öcalan şu belirlemeyi yapıyor. Yani mimetik ve ardından gelen mitik dönemler olarak adlandırıyor. Bu da mimetik düşünce hayvanların taklitçi, sezgiler iç içe, sezgisel bir öğrenme dönemi olarak ifade ediyor. Mitik düşünce ise taklidi aşan, hayal gücünün ağır bastığı bir evredir. Simgesel düşünce burada doğar ve bu düşünce sadece insana özgü olduğunu söylüyor. Şunda da anlıyoruz ki mitler toplumun anlam örüntülerini oluşturur.
Yani toplumsal yaşamın maddi ve manevi ihtiyaçlarını karşılayan birer inşa aracıdır. Demek ki mitler sadece hayal değil, aynı zamanda toplum kurucudur. Bu bağlamda klan toplumu zihninin kurucu gücü mitler oluyor. Tabii bunları değerlendirirken örneğin yaklaşık 15 bin yıl önce ekolojik döngünün sona erdiğini, bu yeni bir iklimsel dönemin ve Neolitik'in kapısını araladığını da görebiliyoruz. Demek ki insan dili simgesel düşünceyi ve yeni bir kültürü icat etti. Uygarlık burada aslında filizlendiğini de çok rahat ifade edilebilir. Peki bu yeni düşünce doğayı gerçek anlamda ifade ediyor mu? Önder Abdullah Öcalan bu soruya İslam üzerinde örnek vererek yanıt arıyor. Yani İslam'da her şeyin bağlı olduğu bir Allah inancı var. Her an yaratıcı, her an hükmedici bir varlık olarak Allah tanımlanır. Ama bu tanım da sınırlandırılamaz. Çünkü iman ile ifade edilir. Buna baktığımızda aslında çok ilginç bir geçiş sağlandığını görüyoruz İslam dininin. Örneğin İslam mitolojik düşünce ile felsefi düşünce arasında bir köprü gibidir. Ne tam mitiktir ne tam felsefidir. Burada da İmam Gazali'nin şahsında ifadesini bulan bir yaklaşım felsefeye kapıları kapatırken mitik düşünceyi de tasfiye eder. Böylece İslam özgün bir düşünce ekolü haline geldiğini ve çağlara bu şekil damga vurduğunu görebiliyoruz. Tabii bunları ifade ederken ancak burada da bir çıkmazın olduğunu da görmemiz gerekiyor. Örneğin İmam Gazali ile İbn Rüşd arasında yaşanan çatışma aslında Batı ile Doğu arasında düşünsel kopuşun sembolü olarak görülüyor. Batı, İbn Rüşd'ü esas alarak felsefi ve bilimsel devrimini yaparken İslam dünyası İmam Gazali ile birlikte tutuculuğa yöneldiğini çok rahat görebiliyoruz. Burada da Önder Abdullah Öcalan'a göre İslam'ın 15. ve 16. yüzyıllarda zirve yapan bir tutuculuğu 18. yüzyılda fiilen sona ermiştir diyor. Yani hayatiyetini kaybetmiş, yerini istismara bıraktığından söz ediyor. Hatta şöyle örnek de veriyor. İngilizler başta olmak üzere emperyalist güçler bu bitmiş İslam'ı istismar ederek küresel hegemonyalarını bu şekil kurduklarını ifade ediyor. İşin aslı bugün hala İslamcılık adına ortaya konulan söylemler bir nevi Batı'nın kavramlarıyla Batı'ya karşı savaşma çabasıdır.
O nedenle Önder Abdullah Öcalan buna dilencilik diyor. Yani Batı'nın hegemonik kurumlarından medet ummak, İslam'ı savunmaya çalışmak tutarsız ve başarısız bir yaklaşım olarak değerlendiriyor. Burada da Önder Abdullah Öcalan son örnek Gazze olaylarıdır diyor. Yani 300 milyonluk Arap İslam dünyası 5 milyonluk İsrail karşısında nefes bile alamadığından söz ediyor. Buna baktığımızda aslında bu birçok şeyi anlatıyor bize. Gerçek bir mücadele ya verilir ya da hegemonya boyun eğilir. Bunun orta yolu yoktur diyor. Evet değerli arkadaşlar, yani bu değerlendirmeler sadece geçmişi tartışmak için yapılmıyor. Geçmişi doğru anlamazsak bugünü kavrayamayız. Bugünü anlayamazsak geleceği asla inşa edemeyiz. Önder Abdullah Öcalan'ın ısrarla altını çizdiği aslında budur. Doğaya, tarihe ve zihniyete ilişkin bu çözümlemeler özgürlükçü, demokratik, ekolojik ve kadın özgürlükçü bir yaşamın zihinsel temelidir. Çünkü bütün bunları bir araya getirdiğimizde şöyle bir sonuç çıkıyor. Önder Abdullah Öcalan'ın tarihsel sosyoloji dediği ve önümüze güncel olarak bugünkü savaşların, bugünkü kaosun hem iklimsel olarak hem de ülkelerin mevcut olan sistemlerin birbirine karşı yaratmış olduğu tahribatları tarihsel ve sosyolojik bir okuma yaptığımızda Önder Abdullah Öcalan'ın önemi aslında burada açığa çıkıyor. Onun için Batı kavramlarla değil, dışsal bir müdahaleyle değil, kendi öz değerlerimizle, kendi öz kavramlarımızla, kendimizin kendi topraklarımızda yaşamımızı inşa etmeye çalışırken haliyle dış müdahalelere de kapıyı da kapatmış oluruz. Aslında Önder Abdullah Öcalan'ın bize söylediği bu. Anlam gücü ne kadar yüksek olursa, doğayı ne kadar anlayabilirsek, tarihi ne kadar anlayabilirsek ya da sosyoloji ve onun merkezinde olan kadın özgürlüğünü ne kadar anlayabilirsek ve bunu sistemleştirip kurumsallaştırabilirsek o kadar demokratik alanın açılmış olacağı ve halkların kendi kendini yönetebilecek bir potansiyele dönüşeceği ve haliyle bugünkü dışsal hegemon güçlerinin saldırıları da olmayacağı ve kapılarını kapatılacağı anlamına gelir. Doğa ve anlama ilişkin programımızı burada noktalayalım. Daha sonraki programlarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.